Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hepinizin iyi olması temennisiyle videoya başlıyorum. Bugün telefon üzerinden bağlantı kurmayla alakalı farklı bir marka üzerinde çalışacağız. XrPlus. Şimdi önce uygulamayı bir edinelim. XrPlus markası TVT aslında yurt dışındaki bir firmasının adı. Çok eski köklü bir firmadır. Türkiye'de de XrPlus, yani şu marka ile satış yapılmakta. Ama mobil yazılımı Super Live Plus. Bakın gördüğünüz gibi uygulama bu. Evet, bu uygulama bende var. Geçen seferdeki olduğu gibi yine güncelleme yapmamışım. Genelde pek güncelleme yapmayı sevmiyorum. Programı açıyoruz arkadaşlar. Program otomatik olarak herhangi bir yere bağlanıyor. Bağlantıyı kapatıyoruz. Evet. İstediğiniz, evet, eminiz kardeş. Kapattık. Şimdi arkadaşlar nasıl cihaz ekleyeceğiz? Bakın şu soldaki ayarlar butonuna tıklıyoruz. Bizden bir tane, biz ne yapmamız lazım? Bir tane cihaz kaydetmemiz lazım. Sunucu listesi artıya bastık. Şimdi cihazım bu bizim istediğimiz başlık, istediğimizi yazabiliriz. Yani işte kayıt cihazı diyelim, ofis deyin, ev deyin. Yani size kalmış bir şey arkadaşlar. Ondan sonra tabii bunu yanlış yere yazdık. Buraya seri numarasını yazacağız. Atıyorum NKB işte 3478 gibi işte böyle bir seri numarası var. Takma ad buraya yazıyoruz. Az önce yanlış yere yazdık. Kayıt cihazı. Kullanıcı adı admin, fabrikasyon. Fabrikasyon cihazın şifresi 123456. Eğer daha önce hani hiç şifre değiştirmediyseniz. Bu şekilde seri numarasını, kullanıcı adı, şifresini girdikten sonra kaydet dediğimiz zaman otomatik olarak kaydediyor. Kaydet diyelim. Şimdi hata verecek ama evet şu. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki play işareti pasif. Bakın bunlar aktif. Niye? Bunlar şu an çevrim içi. Bu pasif. Bakın bu da mesela pasif. Bunu da muhtemelen şifresini değiştirmiştir kullanıcı. Şimdi istersek Buraya IP adresi de yazabiliyoruz. Ya da şöyle söyleyeyim size, yazılmıştan bir tane göstereyim. Düzenle dedik. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde de yazım olabiliyor. Kaydete bastığımız zaman otomatik olarak ekliyor. Herhangi bir tane açayım mesela. Bakın gördüğünüz gibi görüntü sağlanılabiliyor. Şimdi başka ne yapabiliriz? Buradan uzak ayar demiş. Muhtemelen kayıt cihazının ayarlarına erişim gibi gibi. Bunları kurcalamak istemiyorum fazla. Çünkü kullanılan cihazlar bunlar. Biz buradan atıyorum kayıt izlemek istersek 2 numarayı açalım. Merdiven olsun artık, boş bir yere bakalım. Şimdi şurada şerit var. Gördüğünüz gibi şu aşağıdaki çubuktan çektiğim zaman <clears throat> benim istediğim dakikaya, saate gidiyor. Bakın kamera kutusunun sağ alt köşesinde saat var. Buradan şeyi değiştirebiliyoruz. <coughs> Hızlı akmasını, yavaş akmasını. Evet, belli başlı özellikleri bu arkadaşlar. Tekrar başka videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.